Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu özel gereksinimli çocuklarda işte otizm, gelişim geriliği, özel öğrenme güçlüğü gibi tanısı olan çocuklarla ilgili çok ailelerden çok sık gelen bir şikayet ve rahatsızlık. Çocuğum öğrendiği bilgileri çok sık unutuyor. Şimdi özel eğitimden bahsetmiştik diğer videolarımızda. Çocukların öğrenme özelliklerinden de bahsetmiştik. Aslında sistemli ve bilinçli yapılan çalışmalarla bu sorun aşılabiliyor. Yani çocukların evet bellek problemleri olabilir, hafızada tutmayla ilgili ya da hafızadan geri çağırmayla ilgili problemler olabilir. Ancak çocuklardaki çok sistemli bir çalışma yapıldığında bu unutma sorunu yaşanmayabiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey, insan beyni bilgiyi birbirine peşi sıra e, gelmesi gerekiyor. Yani şöyle bir şey düşünün, bir zincir düşünün ve zincir halkaları hep birbirine bağlanarak ilerler. E, Şimdi bir en baştan bir bilgi verdiğinizde o bilgiyi bağlayan yeni bir bilgiyi eklemezseniz o bilgi havada kalır ve unutulur. Çünkü o bilginin bir yere bağlanması ya da o becerinin bir yere daha eski bir bildiği bilgiye ve öğrenmeye bağlanması gerekiyor. Bunun için özel eğitimdeki en önemli olmazsa olmazlardan çocuğun hazır bulunuşluk düzeyinin belirlenmesi gerekiyor. Bu otizmli çocukta olabilir, özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda olabilir. E, tanısının çok fazla bir önemi yok aslında. E, hazır bulunuşluk düzeyinin çok iyi tespit edilmesi gerekiyor. Çünkü bazen çocuğun becerilerinin çok altından da çalışmalar yapılabiliyor ya da çok üstünden de çalışmalar yapılabiliyor. Böyle olunca bilgi daha eski bir bilgiye bağlanamadığından dolayı o bilgiyi siz istediğiniz kadar çok sık tekrar edin, sonuç kaçınılmaz olacaktır. Yani çocuk mutlaka yeni öğrendiği bilgiyi unutacaktır. Çünkü eski bir bilgi ve beceriyle bir bağı yok. Çocuk henüz o bilgiyi öğrenmeye hazır değil ya da ön koşul becerilerine sahip değil. Bu sebeple çocuklarda eğer bir bilgiyi öğretmeye çalıştığınızda o bilgiyi çok sık kere tekrara rağmen unutuyorsa demek ki çocukta şunu sormamız gerekiyor. Çocuk bu bilgiyi ve beceriyi öğrenmeye hazır mı?
Ee, hazır bulunuşluk düzeyinde bir eksik mi var? Ya da ben bu beceriyi çok üstten mi başlattım diye aile olarak kendimize bunu sormamız gerekiyor. En önemli kısım bu. Çünkü bir duvar düşünün. Bir temel var. Temelin sağlam olması gerekiyor ve bunun üzerine tuğlalar yapıyorsunuz. E, tuğla en alttan başlıyor. Siz eğer rastgele boşluklar bırakarak bir duvar örerseniz o bir duvar olmaz zaten. Çok zayıf, çürük, çok çabuk yıkılan, çok çabuk bere alabilecek bir duvar olur. Ee, onun için bilgi birbirini takip etmesi gerekiyor. Basitten zora doğru bir sıra izlemesi gerekiyor. Ee, bunun da en önemli ölçütü, yani yolunda gitmeyen ne var dediğimizde bu çocuğun çok sık unutması. Ha, burada tabii bir parantez açmam gerekiyor. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda bilgiyi işleme ile ilgili bazen sıkıntılar yaşanabiliyor. Dikkat süreçlerinde uzun süreli hafıza, kısa süreli bellek, bilgiyi geri çağırma. Eğer bu tarz problem yoksa, sadece otizm, gelişim geriliği, geç öğrenme gibi özellikler varsa o zaman öğretilenmesi amaçlanan bilgi ve becerilerin basitlik sırasının gözden geçirilmesi gerekiyor. Gerekiyorsa da ara basamaklarla yeni ek hedefler konması gerekiyor. Bunları gözden geçirmeye özen göstermek lazım. İyi günler.